Hoş geldin. Bugün masamızda Murathan Mungan'ın Mahmud ile Yezida'sı üzerine yazılmış oldukça derinlikli bir analiz metni var. Çoğumuzun aklında bu eser hani bir Kürt kızı ile bir Türkmen gencinin trajik aşk hikayesi olarak yer etmiştir. Ama bu analiz metnini okumaya başlayınca fark ettim ki bu sadece buzdağının görünen kısmı. Hikayenin altında yatan katmanlar gerçekten baş döndürücü.
Kesinlikle öyle. Analiz, bu eseri hakkıyla anlamak için tek bir anahtarın yetmeyeceğini, üç farklı anahtarı aynı anda kullanmamız gerektiğini söylüyor. İlk anahtar yazarın bizzat kendi kökleri, doğduğu topraklar.
Hı hı.
İkincisi, eserin kaleme alındığı dönemin, yani bin dokuz yüz seksenler Türkiye'sinin o boğucu siyasi atmosferi.
Evet.
Üçüncüsü ve belki de en büyüleyicisi, metnin biçimsel tercihleri. Yani neden bir roman değil de bir tiyatro oyunu ve neden bu oyun aynı zamanda bir ağıt gibi okunmalı?
İşte bu üçlü bakış açısı basit bir aşk hikayesi gibi görünen metni alıp bir dönemin, bir coğrafyanın ve bir toplumun röntgenine dönüştürüyor. O zaman ilk anahtarla başlayalım, yazarın coğrafyası. Analiz, Mungan'ın Mardin'de doğmuş olmasının altını kalın bir kalemle çiziyor. Mardin'in o çok dilli, çok dinli, çok kültürlü yapısı bu metni nasıl şekillendiriyor? Sadece bir fon mu yoksa daha fazlası mı?
Çok daha fazlası. Mardin bir fon değil, metnin ana damarı. Analiz, metne Mungan'ın eserlerinde kimlik, ötekileştirme, aidiyet gibi temaların birer malzeme olmaktan çıkıp anlatının D N A'sı haline geldiğini vurguluyor.
D N A'sı, evet.
Düşünsene, aynı sokakta Süryanice, Arapça, Kürtçe ve Türkçe konuşulan bir yerde büyüyorsun. Bu, biz ve onlar ayrımının ne kadar keyfi ve ne kadar yıkıcı olabileceğini sana hayatın kendisi öğretiyor.
Doğru.
Mungan da bu yüzden eserlerinde hep kenara itilmişlerin, sesi kısılmışların hikayesini anlatmayı seçiyor. Mahmud ile Yezida'daki o keskin ayrımcılık yazar için soyut bir kavram değil, bizzat tanık olduğu, soluduğu havanın bir parçası.
Yani karakterlerin trajedisi aslında o coğrafyanın binlerce yıllık birikmiş gerilimlerinin bir yansıması. O topraklar hem bir zenginlik kaynağı hem de bir çatışma alanı.
Tam olarak bu. O zenginlik ve çatışma metnin her satırına sinmiş durumda. Karakterlerin diyaloglarındaki yerel tat, hikayedeki o kadim mitlere yapılan göndermeler hepsi o coğrafyanın ürünü.
Ve bu kişisel coğrafi D N A belli ki yazıldığı zamanın siyasi D N A'sı ile etkileşime giriyor.
Analiz, eserin bin dokuz yüz seksen askeri darbesi sonrasında yazıldığına dikkat çekiyor. Bu bilgi, hikayeye nasıl bir gölge düşürüyor ya da nasıl yeni bir anlam katmanı ekliyor?
Gölgeden fazlası adeta bütün hikayeyi yeniden çerçeveliyor. Çünkü on iki Eylül sonrası Türkiye, e, ifade özgürlüğünün askıya alındığı bir dönem. Kimliklerin, özellikle Kürt, Alevi gibi kimliklerin ağır bir baskı altına alındığı bir dönem. Böyle bir atmosferde iki farklı etnik kökenden gelen gencin yasak aşkını anlatmak artık sadece romantik bir drama olmaktan çıkıyor.
Politik bir eyleme dönüşüyor yani.
Aynen öyle. Son derece politik bir eyleme dönüşüyor.
Bir saniye, o zaman anladığım doğru mu? Bu oyunu bin dokuz yüz seksenlerde izleyen bir seyirci için Yezida'nın ailesinin baskısı sadece bir aile dramı değil, aynı zamanda sokaktaki askerin, gazetedeki sansürün, konuşulamayan dillerin sahneye yansıması gibiydi. Bu çok güçlü bir iddia.
Kesinlikle. Eser, iki bireyin kişisel hikayesi perdesi altında aslında toplumun ve devletin bireyin hayatına nasıl müdahale ettiğini, onu nasıl şekillendirmeye çalıştığını ve bunun ne kadar trajik sonuçlar doğurabileceğini ifşa eden bir düzenek işlevi görüyor.
Hmm.
Mahmud ile Yezida'nın aşkı, o dönemin bütün yasaklarının, bütün baskılarının ve bütün susturulmuşluklarının bir metaforu haline geliyor. Sanki bütün ülkenin üzerine çöken o baskıcı atmosfer, bu iki gencin yatak odasına kadar sızmış gibi.
Ama burada ilginç bir çelişki yok mu? Eser bunu bir yasak aşk üzerinden anlatıyor ki bu Leyla ile Mecnun'dan beri gelen binlerce yıllık bir edebi klişe. Mungan bu kadar bilindik bir motifi alıp nasıl bu kadar politik ve güncel bir şeye dönüştürmeyi başarıyor? Sırrı ne?
Sırrı üçüncü anahtarda. Yani metnin biçimsel tercihlerinde yatıyor. Mungan bu hikayeyi bir roman olarak yazabilirdi ama tiyatroyu seçiyor. Neden? Çünkü drama formu o çatışmayı soyut bir anlatım olmaktan çıkarıp seyircinin gözünün önünde sahnede ete kemiğe büründürüyor.
Yani gösteriyor, anlatmıyor, gösteriyor.
Aynen öyle. Diyaloglardaki gerilimi, karakterlerin yüzündeki ifadeyi, sessizlik anlarındaki o boğucu havayı doğrudan gösterme imkanı veriyor. Sadece okumuyoruz, o anı yaşıyoruz, o gerilimi iliklerimizde hissediyoruz.
Fakat analiz bir adım daha ileri gidiyor ve metnin sadece bir tiyatro metni olmadığını, aynı zamanda bir ağıt niteliği taşıdığını söylüyor. Bu ikisi nasıl bir araya geliyor? Biri anlık, canlı bir performans sanatı, diğeri ise kökleri çok eskilere dayanan sözlü, yas dolu bir gelenek.
Burada ortaya çıkıyor.
Tiyatronun canlı yapısını alıyor ama ruhunu Anadolu'nun kadim ağıt geleneğinden ödünç alıyor. Bu ağıt niteliği metnin dilini inanılmaz derecede şiirselleştiriyor.
Şiirselleştiriyor, evet.
Karakterler bazen gündelik dille konuşurken bazen de sanki bin yıllık bir destanın içinden konuşuyorlar gibi hissettiriyor. Metnin lirizmi, halk arasında söylenen ağıtlar ve yerel ezgiler üzerinden seninle, yani okur veya izleyiciyle doğrudan duygusal bir bağ kuruyor. Trajediyi estetize ediyor.
Buna bir örnek verebilir misin? Metinden aklında kalan ve bu ağıt havasını yansıtan bir an var mı?
Analiz metninde doğrudan bir alıntı yok ama o ruhu şöyle tarif edebiliriz. Mesela Yezida'nın bir monoloğunda "dağların yası benim, suların suskunluğu benim" gibi bir dize geçtiğini düşün.
Hı.
Bu sadece bir karakterin kişisel acısı mı yoksa bütün bir coğrafyanın, bütün bir halkın susturulmuşluğunun ağıtı mı? İşte Mungan bu sınırı ustalıkla bulanıklaştırıyor. Bu yüzden oyun bittiğinde sadece iki gencin ölümüne değil, yitip giden bir potansiyele, bastırılan bir kültüre, imkansız kılınan bir birleşmeye ağlıyorsun.
Anlıyorum. Tüm bu katmanlar, yazarın coğrafyası, dönemin siyaseti ve metnin bu melez yapısı, hikayenin kendisinde nasıl somutlaşıyor? Şöyle bir olay örgüsünü hatırlayalım. Her şey Mahmud'un Yezida Ağa olan aşkıyla başlıyor.
Evet, Mahmud'un aşkını ilan etmesi ve bir gelecek kurma arzusuyla başlıyoruz. Bu ilk adımda bir umut var, bir bireysel irade beyanı var. Ancak hemen ardından ilk ve en büyük duvarla karşılaşıyorlar. Aileler ve onların temsil ettiği toplumsal normlar.
O duvar, evet.
İşte o andan itibaren iki insanın en kişisel duygusu olan aşk toplumsal bir savaş alanına dönüşüyor. Baskı sadece dışarıdan gelmiyor, aynı zamanda karakterlerin kendi iç dünyalarında da büyük bir fırtına koparıyor.
Yani kendi içlerinde de bir savaş veriyorlar. Bir yanda aşkları var, diğer yanda ait oldukları toplulukların binlerce yıllık kodları, tabuları.
Kesinlikle. Analiz metni özellikle Yezida'nın bu içsel çatışmasına vurgu yapıyor. Toplumun ona biçtiği rol ile kendi arzuları arasında sıkışıp kalıyor. Mahmut ise daha isyankar, daha cesur. Ancak onun cesareti de Yezida'nın kendini bulma sancıları da onları adım adım o kaçınılmaz trajik sona sürüklüyor.
Ve sonunda?
Ve sonunda bireysel özgürlüklerini kazanma çabaları toplumun o devasa katı yapısına çarpıp parçalanıyor. İkisi de bu baskıcı düzenin kurbanı oluyor. Ve kaybeden sadece onlar değil, onların aşkında simgeleşen, birlikte var olma ihtimali de yok oluyor.
Peki bu etki, bu kaçınılmaz sona doğru sürüklenme hissi sahnede nasıl yaratılıyor? Sadece olay örgüsüyle olmasa gerek, dil ve anlatım burada nasıl bir rol oynuyor?
Analiz bu noktada metnin anlatım tekniklerine odaklanıyor ki burası da çok zekice kurgulanmış. Mungan birinci ve üçüncü tekil anlatımı bir arada kullanıyor. Bazen bir karakterin zihninin içine giriyoruz, onun en mahrem düşüncelerini, iç monologlarını dinliyoruz. Özellikle Mahmud'un o duygusal çalkantıları okurun kalbinde yankılanacak şekilde aktarılıyor. Sonra bir anda anlatıcı geri çekiliyor ve olayları daha dışarıdan, daha geniş bir perspektiften görüyoruz. Bu çift katmanlı anlatım hem karakterlerle derin bir empati kurmamızı sağlıyor, hem de olan biteni daha büyük bir toplumsal çerçeve içinde değerlendirmemize olanak tanıyor.
Analizde dilin ritminden de bahsediliyor. Bu benim çok ilgimi çekti. Uzun, felsefi cümlelerle derin düşünceler aktarılırken, en kritik, en duygusal anlarda kısa ve vurucu cümlelere geçilmesi. Bu adeta metnin kalp atışı gibi, gerilim arttıkça hızlanıyor, durulduğunda yavaşlıyor.
Çok güzel bir benzetme, gerçekten de öyle. Özellikle iç monologlarda kullanılan duraksamalar, tekrarlar, ritimdeki bu değişiklikler gerilimi ilmek ilmek örüyor. Hatta analizde Mungan'ın aliterasyon ve asonans gibi ses sanatlarını bilinçli olarak kullandığı belirtiliyor.
O ne demek tam olarak?
Bu terimler biraz teknik gelebilir ama aslında çok basit. Aliterasyon, sessizce süzülen sular gibi aynı sessiz harfin tekrarıyla dile bir müzik katmaktır. Asonans ise aynı sesli harflerin tekrarıdır. Mungan bunları kullanarak o acıyı sadece anlamanı değil, adeta duymanı sağlıyor. Dil, sadece anlamı taşıyan bir araç olmaktan çıkıp atmosferi yaratan başlı başına bir karaktere dönüşüyor.
Peki tüm bu ustalıklı biçimsel ve üslupsal tercihlerle anlatılan temel dertler ne? Yani metnin ana temalarına gelecek olursak bu analiz bize hangi başlıkları sunuyor?
Analiz üç ana tema üzerinde duruyor. Birincisi, ki bu o dönemin Türkiye'sinin en büyük gerilimlerinden biri, gelenek ve modernite çatışması. Mahmut karakteri, geleneksel değerlerle modern dünyanın bireyci talepleri arasında sıkışmış insanı temsil ediyor.
Hmm, anladım.
Yezida ise kendi yolunu çizme arzusuyla daha çok moderniteyi ve bireyselliği simgeliyor. Onların imkansız aşkı aslında bu iki dünyanın sancılı çarpışmasının bir sahnesi.
İkinci tema olarak da toplumsal cinsiyet rolleri öne çıkıyor sanırım. Yezida'nın mücadelesi sadece etnik kimliğiyle ilgili değil, aynı zamanda bir kadın olarak var olma mücadelesi.
Tam isabet. Yezida sadece aşık bir kadın değil. Geleneksel kadınlık rollerinin sorgulandığı bir bağlamda, kadınların toplumdaki yeri ve özgürlük arayışlarının çok güçlü bir simgesi haline geliyor.
Onun kendini bulma çabası, kişisel bir hikaye olmaktan çıkıp evrensel bir anlama bürünüyor.
Ve üçüncüsü?
Son olarak da tüm bunların kesişiminde kimlik ve aidiyet teması var. Mahmud'un kendi kimliğini bulma çabası, modernleşmenin getirdiği o aidiyetsizlik ve belirsizlik hisleriyle birleşiyor. Bu arayışta aşk hem bir kurtuluş umudu oluyor hem de en büyük yıkımın sebebi haline geliyor.
Toparlayacak olursak elimizdeki bu analiz bize gösteriyor ki Mahmud ile Yezida'yı sadece iki gencin imkansız aşk hikayesi olarak okumak, hani okyanusa bakıp sadece yüzeydeki dalgaları görmek gibi bir şey. Bu metin aslında toplumun birey üzerindeki gücünü, kimliği, cinsiyeti ve özgürlüğünü nasıl kontrol ettiğini, nasıl disipline ettiğini anlatan çok katmanlı, son derece politik ve acı dolu bir metin.
Ve bunu yaparken dramayla ağıt formunu birleştirerek o acıyı ham bir şekilde sunmak yerine onu estetik bir yapıya dönüştürüyor. Sadece bir sorunu göstermekle kalmıyor, o sorunun yarattığı acıyı sana derinden hissettiriyor. Analizin sonundaki bir nokta da çok önemli, metnin farklı eleştirel yaklaşımlara ne kadar açık olduğu.
Evet, bu da ilginçti.
Yani bu metni postkolonyal bir gözle okuyup ezilen kimliklerin direnişini görebilirsin. Varoluşsal bir perspektiften bakıp bireyin özgürlük ve seçim sancılarını analiz edebilirsin. Ya da psikanalitik bir okumayla karakterlerin bilinç dışı motivasyonlarına inebilirsin. Her okumada yeni bir kapı aralaması onun ne kadar zengin ve zamansız bir eser olduğunun kanıtı.
Bu inceleme gerçekten de esere bakış açımı değiştirdi ve sana şunu düşündürüyor: oyun bir Türkmen ile bir Kürt arasındaki belirli bir kültürel çatışmayı merkezine alıyor. Ama bu dinamik aslında ne kadar evrensel. Şöyle bir durup kendi yaşadığın toplumu, kendi mahallenin yasak çizgilerini bir düşün. Gelenek, sınıf, kimlik ya da inançlar tarafından örülen o görünmez duvarlar neler? Ve o duvarları aşmaya cüret eden insanlara bugün ne oluyor? Belki de Mahmud ile Yezida'nın hikayesi sandığımızdan çok daha yakınımızda yaşanıyordur.